Hepimiz hayatımızda daha fazlasını başarmak, daha üretken olmak ve kendimize daha çok zaman ayırmak isteriz, değil mi? Peki, size bunların hepsine ulaşmanın basit ama dönüştürücü bir yolunu söylesem? Cevap, sabah beşte uyanmak. Belki kulağa zor geliyor ama bu video, erken kalkmanın hayatınızı nasıl kökten değiştirebileceğini anlatacak. Hazır mısınız? Başlayalım. Saat sabah beş, etraf sessiz. Ne telefonuna bildirim yağmuru var, ne de dışarıdan gelen gürültülü sesler. Sadece sen ve sabahın o saf, taze havası. Zihnin berrak, aklında henüz günün getirdiği stres ve koşuşturma yok. Bu sessizlik, kendinle baş başa kalman için inanılmaz bir fırsat sunuyor. Gözlerini yeni açmışken, kendine sorabilirsin, bugün ne yapmak istiyorum? Hangi işleri öncelikli olarak halletmeliyim? İşte bu an, üretkenliğin yeni tanımını bulduğun an oluyor. Günün en sakin saatlerinde, kimse seni rahatsız etmeden, odaklanarak çalışabiliyorsun. Belki bir proje üzerinde düşünmek, belki de günün yapılacaklar listesini hazırlamak için mükemmel bir zaman. Dikkatini dağıtan hiçbir şey yok. Bu saatlerde yapılan işler, gün içinde kaç kez bölündüğün zamanlara göre çok daha verimli ilerliyor. Kısacası, sabah beşte uyanmak seni yalnızca zamandan tasarruf ettirmiyor, aynı zamanda beyninin en odaklı ve üretken olduğu vakitte, en önemli işlerini halletme şansı sunuyor. Herkes uyurken, sen bir adım önde başlıyorsun. Biraz daha derine inelim. Erken uyanmanın en büyük ödüllerinden biri de, zihinsel berraklık ve sakinlik. Sabahın o serin saatlerinde, güne meditasyonla, derin bir nefesle ya da bir fincan sıcak kahveyle başlamak, zihnini adeta dinlendirici bir banyo gibi arındırıyor. Düşünceler yavaş, odaklanmış ve net. Acelesiz, telaşsız bir başlangıç, gün boyu sürecek bir iç huzurun temelini atıyor. Stresin baskısı henüz üzerindeyken, küçük bir yürüyüş, birkaç satır günlük yazma ya da sessizce oturup günün hedeflerini belirlemek, ruh halini tamamen değiştiriyor. Kendi iç sesini duymak, kendine dönmek ve günün koşuşturması başlamadan önce kontrolün sende olduğunu hissetmek, İşte bu, sabah beşin getirdiği en büyük armağanlardan biri. Zihinsel berraklığın bir diğer getirisi ise karar alma süreçlerinde yaşanan iyileşme. Yoğun günlerde, hızlı ve belki de düşünmeden alınan kararlar yerine, sabahın erken saatlerinde, daha mantıklı, analitik ve farkında seçimler yapabilirsin. Bu alışkanlık seni, yalnızca bugünü değil, hayatının genelinde de daha kontrollü ve pozitif bir insan haline getiriyor. Sabah beşte uyanmak, günün ilk saatlerini kendine ayırmak, ruhuna bir nevi yatırım yapmak demek. Peki, bu sabah saatlerini nasıl değerlendirebilirsin? İşte burada, kendine yatırım yapma fırsatı devreye giriyor. Düşünsene, günün bir ya da iki saatini tamamen kendine ayırabiliyorsun. Spor yapmak, sağlıklı bir kahvaltı hazırlamak, yeni bir dil öğrenmek, uzun zamandır okumak istediğin bir kitaba başlamak ya da çevrim içi bir kursa katılmak.
Hepsi için sabahın serin saatlerinde bolca zaman var. Özellikle gün içinde sürekli ertelediğin, zamanım yok, dediğin şeyler için sabahın erken saatleri adeta bir hazine. Bu zaman, yalnızca fiziksel ya da zihinsel gelişimine değil, ruhsal ve duygusal iyiliğine de katkı sağlıyor. Kendine yatırım yaptıkça, kendini daha iyi hissetmeye başlıyorsun. Her günün ilk saatlerinde kendine ayırdığın vakit, özgüvenini yükseltiyor. Yapabildiğini görmek, hedeflerine bir adım daha yaklaşmak, seni motive ediyor. Bunu bir alışkanlık haline getirdiğinde, benim için imkansız, dediğin şeylerin de mümkün olabileceğine inanıyorsun. Sabah beşte uyanmak, aslında hayatın iplerini tekrar eline almak demek. Tabii, kolay değil. Sabah beşte uyanmak, ciddi bir disiplin gerektiriyor. Alarm çaldığında, yatağın sıcaklığını bırakıp kalkmak, herkesin kolayca başarabileceği bir şey değil. Ama işte burada, gerçek bir dönüşüm başlıyor. İrade gücünü, öz kontrolünü ve disiplinini geliştirmek için harika bir fırsat. Sabahları alarm çaldığında, biraz daha uyuyayım, demek yerine, kendini kalkmaya zorlamak, günün geri kalanında da öz disiplinini artırıyor. Bir alışkanlık, başka alışkanlıkların da kapısını aralıyor. Daha sağlıklı beslenmek, düzenli çalışmak, hedeflerine daha sıkı tutunmak. Bütün bu olumlu değişimler, sabah beşte uyanmanın getirdiği disiplinle mümkün oluyor. İlk günler belki zorlanacaksın. Alarmı erteleme isteği güçlü olacak. Ama her geçen gün, irade kasların güçlenecek. Bu disiplin yalnızca uyanmakta değil, hayatının diğer alanlarında da kendini gösterecek. Zorlandığın anlarda, neden başladığını hatırlamak, seni motive edecek. Her sabah, kendine verdiğin sözü tutmak, özgüvenini artıracak ve hayatına yeni bir düzen getirecek. Bir diğer önemli nokta ise enerji seviyen. Sabah beşte kalkmak, ilk başta yorgunluk getirebilir. Belki vücudun alışana kadar bir miktar zorlanacaksın. Ama unutma, insan bedeni ve zihni, rutine alışmakta ustadır. Birkaç hafta içinde, biyolojik saatin bu düzene uyum sağlar. Güne erken başlamak, özellikle gün ışığından daha fazla faydalanmanı sağlar. Sabahın erken saatlerinde güneş ışığı almak, vücudunun biyolojik saatini düzenler, uyku uyanıklık döngünü iyileştirir ve genel olarak daha kaliteli bir uyku uyumana yardımcı olur. Daha kaliteli uyku, gün boyunca daha enerjik, daha dinç ve daha motive olmanı sağlar. Sabah beşte kalkmaya başladığında, akşamları daha erken yatma alışkanlığını da edinirsin. Bu da ekran başında gereksiz vakit harcamayı azaltır, uykuya dalmanı kolaylaştırır. Sonuçta, sabahları zinde kalkmak mümkün olur. Belki de en şaşırtıcı olan, erken kalktıkça, gün içinde daha enerjik hissetmendir. Çünkü vücudun doğal ritmine uygun hareket ediyorsun. Şimdi, herkesin aklındaki o soruya gelelim. Peki, sabah beşte uyanmaya nasıl başlanır? Elbette, bir gecede hayatının düzenini değiştirmek kolay değil. Burada önemli olan, küçük ve sürdürülebilir adımlar atmak. Hemen beşte kalkmaya zorlamak yerine, her gün on beş ila otuz dakika erken kalkmayı deneyebilirsin.
Böylece vücudun yavaş yavaş bu düzene alışır. Birkaç hafta içinde, sabah beşte kalkmak senin için doğal bir hale gelir. Erken kalkmak için en önemli şartlardan biri de, akşamları erken yatmak. Vücudunun dinlenmeye, zihninin uykuya ihtiyacı var. Bu yüzden, akşamları uyumadan önce telefon, tablet ve bilgisayar gibi ekranlardan uzak durmak, gevşeme teknikleri uygulamak ve karanlık, sessiz bir ortamda uyumak çok önemli. Uyku kaliten arttıkça, sabahları kalkmak çok daha kolay olacak. Bir diğer öneri, sabah rutini oluşturmak. Uyandığında ne yapacağını bilmek, seni motive eder. Belki hafif bir egzersiz, meditasyon, bir fincan çay ya da kahve, ardından on beş dakika kitap okuma. Kendi sabah ritüelini oluşturmak, güne daha keyifli başlamanı sağlar. Bu rutinler, günün ilk saatlerini daha anlamlı ve verimli kılar. Unutma, bazı günler zorlanacaksın. Alarmı ertelemek isteyeceksin, gözlerin kapalı kalacak. Ama bu sürecin normal bir parçası. Kendine karşı nazik ol. Her gün sabah beşte kalkmak zorunda değilsin, önemli olan, bu alışkanlığı hayatına yavaş yavaş entegre etmek ve sürdürülebilir kılmak. Zorlandığında, neden başladığını kendine hatırlat. Her gün, bir önceki günden daha iyi olmak için çabaladığını unutma. Şimdi, gözünü kapat ve sabahın erken saatlerinde, herkes uyurken, sessizce uyanıp kendi dünyana adım attığını hayal et. O sessizliğin huzuru, kendinle baş başa kaldığın o özel anlar, günün geri kalanında yaşayacağın zorluklara karşı sana güç veriyor. Sabah beşte uyanmak, belki de hayatına yapacağın en faydalı yatırımlardan biri. Kendi potansiyelinin farkına varmak, hayallerine bir adım daha yaklaşmak ve daha üretken, daha enerjik, daha mutlu bir insan olmak. Tüm bunların anahtarı, sabahın erken saatlerinde saklı. Peki, bu alışkanlığı hayatına kattığında neler değişecek? Birkaç hafta sonunda, üretkenliğinin arttığını, gün içinde daha sakin ve odaklı olduğunu, kendine daha fazla zaman ayırdığını ve genel olarak daha mutlu hissettiğini fark edeceksin. Erken uyanmak, yalnızca güne erken başlamak değil, aynı zamanda hayatını daha bilinçli, daha disiplinli ve daha anlamlı yaşamak demek. Sabah beşte uyanmak, sadece bir saat değişikliği değil, aslında bir yaşam tarzı değişikliği. Bu, kendine verdiğin bir söz, bir meydan okuma ve hayatında gerçek bir fark yaratmak için atacağın güçlü bir adım. Disiplin, özveri ve kararlılıkla bu alışkanlığı sürdürdüğünde, hayatının her alanında olumlu değişiklikler yaşaman kaçınılmaz. Unutma, her büyük değişim küçük bir adımla başlar. Belki ilk günlerde zorlanacaksın, belki birkaç kez başarısız olacaksın. Ama vazgeçmediğinde, sabahın erken saatlerinde kendine ayırdığın o zamanlar, günün en değerli anları olacak. Kendine verdiğin sözü tutmak, her sabah yeni bir başlangıç yapmanın verdiği mutluluk ve huzur, seni bambaşka bir insan yapacak.
Hayatında daha fazlasını başarmak, daha üretken olmak ve kendine daha çok zaman ayırmak istiyorsan, bu meydan okumayı kabul et. Sabah beşte uyanmaya başla ve farkı kendin gör. Çünkü gerçek değişim, konfor alanının dışında başlar. Şimdi, derin bir nefes al, yarın sabah için alarmını kur. Belki de hayatındaki en büyük değişimi başlatmak için ihtiyacın olan tek şey, yeni bir güne herkesten önce başlamak. Unutma, sabahın ilk ışıklarıyla uyananlar, hayallerinin peşinden koşanlardır. Kendine ve potansiyeline inancını kaybetme. Disiplin, öz kontrol ve sabahın erken saatlerinde kendine ayırdığın o özel zamanlar, seni bambaşka bir yere taşıyacak. Bugün küçük bir adım at, yarın büyük bir değişim başlat. Daha fazla kişisel gelişim, motivasyon ve ilham dolu içerik için takipte kalmayı unutma. Kendine iyi bak, yeni başlangıçların tadını çıkar ve sabahın ilk ışıklarıyla buluşmak üzere.